Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar. Olmazsa olmaz temel bilgilerde soru çözümüne başlıyoruz. Tabii bir önceki videoda konu anlatımı yaptığımız için kameraman arkadaşımız bile artık hocam ben bile uykum geldi dedi. Tabii ki temel bilgiler çok basit düzeydeki bilgileri sizlere aktardığımız bir bölüm olduğundan tabii ki orası biraz sıkıcı olabilir. Ama bizim buradaki gayemiz tabii ki siz burada eğer o videoyu izliyorsanız zaten o videodaki bilgilere ihtiyacınız var diye anlattığımız şeyler. O yüzden bilenler için biraz daha sıkıcı olabiliyor Durali, öyle değil mi? Peki başlıyoruz örnek çözümlerimize. on eksi iki çarpı eksi iki üzeri iki artı bir. Bu işlemin sonucu kaçtır demişiz. Önceliğimiz parantezin içinde ve üslü işlemde. Eksi iki üzeri ikide ikinin karesinden dört geldiğini fakat önünde eksi olduğu için eksi dört olduğunu, eksi dört ile artı birin işlem sonucunun eksi üçü verdiğini, yani parantezin içinin eksi üç olduğunu buradan görüyoruz. on eksi iki çarpı parantezin sonucu eksi üç. Daha sonra eksi iki ile eksi üçün çarpımının şu şekilde kırmızı kalemle de gösterelim. Eksi iki ile eksi üçün çarpımının artı, artı altı olduğunu ve on artı altıdan sonucun on altı olduğunu, cevabın Ceyhan olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki örneğimiz dört eksi eksi iki çarpı üç bölü üç eksi eksi birin karesi. Bu işlemin sonucu kaçtır? İlk olarak aşağı tarafta eksi birin karesi yani eksi bir üzeri iki. Bu da ne demek? Parantez olduğu için iki tane eksi birin çarpımı demek. iki tane eksi biri çarptığımızda sonucun artı bir olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla payda bölümünden başladık işleme, üslü işlemi görünce sonuç olarak aşağı taraf üç eksi bir oldu. Yukarı tarafta ise eksi iki ile üçün çarpımını görüyoruz. Eksi iki ile üçün çarpımından burası eksi altı yapar. Fakat ön tarafta da eksi olduğuna lütfen dikkat. Burada eksi hemen sonuçtan gelen eksi altının eksisiyle çarpılır. Burası artıya dönüşür ve dört artı altı yukarı tarafın sonucu olacaktır. dört ile altıyı topladığımızda yukarısı on, üç ile birin farkı aşağısı iki, on bölü ikiden yanıtımız Edirne yani beş olacaktır. Evet, kalabalık bir parantez işlemi ve bu tarz işlemlerde yani parantezin çoğaldığı durumlarda en içteki parantezden başlayarak işlem yapacağız. dört eksi parantez eksi iki eksi parantez eksi üç üzeri iki eksi tekrar parantez eksi bir. Bu işlemin sonucu kaçtır? İlk olarak üslü işlemle başlayalım. Eksi üç üzeri iki. üçün ikinci kuvvetinden dokuz geldi. Önündeki eksiyi kaçırma, eksi dokuz. Hemen yanı başında eksi eksi bir, eksiler çarpılır artıya dönüşür ve orası artı bir olur. İşlemi tekrar yazacağım karışıklık olmasın diye.
dört eksi parantez, eksi iki eksi tekrar parantez. Bu parantezin içinde eksi dokuzu belirledik. Bir de eksi ile eksinin çarpımından artı geldi, bir geldi. Artı biri belirledik diyebiliriz. Şu şekilde. Şimdi işlemlerimize içteki parantezden devam. Yani eksi dokuz ile artı birin toplamı eksi sekiz. Önünde yani parantezin ön tarafında bir eksi işaret var. Bu eksi işaretler çarpılınca burası artıya dönüşür. Artı sekiz. Yani dört eksi parantez eksi iki artı sekiz olur. Parantezin içinde eksi iki artı sekiz topladığımızda artı altı yapar. Direkt altı da diyebiliriz. Buradan da dört eksi altı küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkıyor. Sonucumuz negatif. Yani eksi iki cevabımız Bursa. Evet, bir diğer sorumuz harfli bir örnek. X eksi parantez eksi x artı y çarpı iki eksi parantez içerisinde x eksi iki y. Bu işlemin sonucu kaçtır ya da işlemin sonucu nedir diyebiliriz. Sonuçta harfli ifadeler var seçeneklerde. Öncelikle şunu unutma arkadaşım. Çarpılan sayılarda sayılar yer değiştirebilir. Bu çarpmanın değişme özelliğini gösterir. Yani iki ile dördü de çarparsam sonuç sekiz yapar. dört ile ikiyi de çarparsam sonuç sekiz yapar. Bu çarpma işleminin değişme özelliğini bize gösterir. Bunu neden söyledim? İşlemde kutu içerisine aldığım kısma lütfen dikkat edin. Eksi parantez, sonra parantezin dışında çarpı iki. O zaman diyorum ki parantez ile iki, madem ki çarpılan sayılar, bu ikisi yer değiştirirse sonuç değişmez. Bu durumda x eksi, eksi parantezin önünde dikkat edin. Biz parantezle ikiyi yer değiştirdiğimize göre iki buraya geldi. Parantezde sağ tarafa geçti. Eksi x artı y. Sonra diğer eksi ve parantezimiz x eksi iki y. Bu şekilde yazarsam biraz daha rahat anlarsın diye düşünüyorum. Buradan eksi ikiyi parantezin içine dağıtmamız lazım. Sonucunu yazalım. Eksi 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 iki eksi x ile çarpıldı artı iki x. Aynı eksi iki artı y ile çarpıldı eksi iki y. Başında da x vardı, onu da unutmadan yazalım. Daha sonra diğer parantezin önünde eksi işaret. Eksi işaret paranteze dağıtılınca parantezin içindeki bütün sayıların, bütün terimlerin işaretini değiştirir. O yüzden x eksi x olur. Eksi iki y artı iki y olur. Bu durumda işlemimize dikkatli bakarsak eğer, burada eksi iki y artı iki y birbirini götürür. Artı x eksi x birbirini götürür ve kalan ifade artı iki x olur. Bu da işlemin sonucunun iki x olduğunu gösteriyor. Yanıtımız Edirne.
Ben Ö S Y M olsam bu bölümden nasıl bir soru sorardımı şimdi sizlerle paylaşıyorum. Evet, bir iki üç şeklinde eşitlikler vermişiz. Buna göre bu eşitliklerden hangileri doğrudur diye sormuşuz. Evet, birinci eşitlik on iki bölü dört çarpı üç eşittir on iki bölü parantez içerisinde dört çarpı üç. Hemen kontrol sağlayalım. on iki bölü dört çarpı üç ifadesinde bölme ile çarpma yan yana ve parantezde ayrılmamış. O zaman işlem önceliğimiz sırayla soldan sağa doğru işlem yapılmasıydı. on ikiyi dörde böldüm. Buradan üç geldi. üçü üç ile çarptım. dokuz yaptı. Hemen yan taraftaki eşittirin karşı tarafındaki işleme geldiğimde burada parantez var. Parantezin içindeki işlem önceliğini kullanırsam dört çarpı üçten burası on iki yaptı. Daha sonra on iki bölü on ikiden burası bir yaptı. dokuz eşittir bir. Bip, uyarı, yanlış. O yüzden birinci ifademizin, birinci işlemimizin ya da birinci eşitliğimizin yanlış olduğunu söylüyoruz. İkinci, dört artı iki çarpı dört eksi iki eşittir dört artı iki parantezi çarpı dört eksi iki parantezi. Soldan başlayalım. Önce parantez içindeki işlem yapılır. dört eksi ikiden burası iki. Sonra çarpmayla devam edilir. iki çarpı ikiden burası dört. Daha sonra da toplama yapılır. dört artı dörtten eşitliğin sol tarafı sekiz. Yan tarafa yazıyorum sekiz eşittir. Diğer taraf zaten parantez işlemi. O yüzden dört artı iki birinci parantezimizin sonucunu altı, dört eksi iki ikinci parantezimizin sonucunu iki yapar. altı çarpı ikiden karşı taraf on iki yapar. sekiz eşittir on iki. Bip. Uyarı. Hayır. Bu da yanlış. iki de gitti. E seçeneklerde hiçbiri olmadığına göre üçüncü ibare, üçüncü eşitlik belli ki doğru. Yalnız üç cevap diyebilirsiniz. Tabii ben anlatacağım ama sınavda böyle bir şeyle karşı karşıya kaldığınızda bunu bence uygulamanız zamandan tasarruf sağlayacaktır. Peki iki çarpı iki bölü iki çarpı iki karışık bir işlem eşittir. iki çarpı parantez iki bölü iki çarpı iki. Bakalım doğru mu? Çarpmayla bölme yan yana ve parantez yoksa eşitliğin sol tarafından bahsediyorum. Soldan sağa doğru sıralı işlem yapılır. iki çarpı iki dört. Sırayla devam ediyorum. dört bölü iki iki. Yine sırayla devam ediyorum. iki çarpı iki dört. Eşitliğin sol tarafı dört. Sağ tarafa geldiğimde parantez var. Yani parantez öncelikli demek. iki bölü iki bir.
Öncelik gitti. Bundan sonrası iki tane çarpma işlemi var yan yana. iki çarpı bir çarpı iki. Soldan sağa doğru sırayla yapıyorum. iki kere bir, iki. Elde edilen iki, sondaki iki ile çarpılır dört. Sol tarafta dört, sağ tarafta dört. Eşitlik doğru mu? Evet doğru. Bunda sıkıntı yok. Demek ki yalnız üç. Ceyhan bu sorumuzun yanıtıymış. Peki ben Ö S Y M olsam sorusu benim kendi Ö S Y M olduğumu düşünerek hazırladığım bir soru. Yani gerçek sınavda böyle bir soru gelebilirin kendimce açıklaması. Ben bunu yaparken acaba Ö S Y M ne yapmış? Şimdi ona bakalım. Evet, dört işlem deyip geçmemek lazım sevgili arkadaşım. Bunlardan da Ö S Y M sorular soruyor. T Y T'de soruyor, K P S S'de soruyor, D G S'de soruyor. Yani birçok sınavda aslında temel işlem düzeyinde sorular geliyor. İşte size birkaç tane örnek. üç tane işlem vermiş. İfadelerindeki boş kutuların içine toplama artı, çıkarma eksi ve çarpma çarpı sembolleri hangi sırayla yerleştirilirse üç işlemin sonucu da aynı sayıya eşit olur. Sorumuz bu şekilde. Evet, birinci ifadede eksi iki artı iki, ikincide artı iki eksi iki, üçüncüde eksi iki eksi iki. Burada dileyen arkadaşım seçeneklerden yardım alır. Dileyense kendisi işlemlerde, sayılarda arası, işlemlerle ve sayılarla arası iyi ise kendisi de doğrudan görebilir. Şöyle baktığımız zaman eksi iki, iki ile fark alınırsa eksi dört. Artı iki, eksi iki ile çarpılırsa sonuç yine eksi dört. Eksi iki, eksi iki ile toplanırsa sonuç yine eksi dört. Gördüğünüz gibi burada bütün sonuçlar aynı sayıya gitti. Yukarıdan aşağıya doğru sırayla işlemlerimiz eksi çarpı artı. Seçeneklere baktım. Eksi çarpı artı. Yanıtımız Ceyhan. Ve son olarak yine Ö S Y M sorusuyla kapanışı yapalım. Bu düzenekte her bir altıgenin köşege, her bir altıgenin köşelerinde bulunan çemberlerde yazılı olan sayıların toplamı birbirine eşittir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Evet, gayet basit, bildiğiniz sadece sayı toplamaya yönelik bir soru. Evet, burada altıgenler ve altıgenlerin köşelerinde daireler ve bu dairelerin içerisinde sayılar var. Yukarıdaki altıgenin köşelerindeki sayılara baktığımızda yedi, iki, bir, sekiz, üç, dört. Bunları toplayacağız ama toplarken tabii ki sonucu onu verenler varsa ben de kolaylık sağlar. O yüzden iki ile sekizi topladım on cepte. yedi ile üçü topladım on, o da cepte, etti yirmi. Sonra dört ile de biri topladık yirmi beş. Demek ki bu altıgenin içindeki e, altıgenin köşelerindeki daha doğrusu sayıların toplamı yirmi beşmiş.
E diğerleri de aynı sayıyı vermeli, yani yirmi beşi vermeli. O zaman toplayalım. Sol alttakinden devam ediyorum. dört, dört, iki topladım on yaptı. Sonra üç ile beşi topladım sekiz yaptı. on sekiz. Bir de A var. E on sekiz ile A'nın toplamı bana yine yirmi beşi vermeli. Bu durumda A'nın değeri yedi olmalı diyoruz. Birinci bulduğumuz sonuç. İkinci olarak sağ alttaki altıgenin köşelerindeki sayılara baktığımızda sekiz, iki daha on, dört daha on dört, beş daha on dokuz, üç daha yirmi iki. Ama yirmi beş olması gerekiyordu. yirmi ikiyi yirmi beş yapmak için B'nin değerinin de burada üç olduğunu söyleyebiliyoruz. E B'yi de bulduk. Sonuç A artı B toplamını soruyor. A artı B yani yedi artı üçten yanıtımız on olacaktır. Temel bilgiler bu şekilde toparlanabilir sevgili arkadaşlar. Dediğimiz gibi başta da söyledik. Temel bilgilerle ilgili eksiği olan arkadaşlarım bu videoyu izlediğinde hiç değilse bazı işlem yeteneklerini kazanmış ve bazı soru çözüm tekniklerini bizden duymuş oldu. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.